Bu kim kanka? Bu adam bunun içine niye girdi acaba?
Bir de mi dönüyor?
Bu adam bana niye girdi hatta?
Hı hı. Ölmeyin, geldik.
Geliyorum. Koş amına koyayım, gidelim ya.
Geldiniz, o nasıl geliş amına?
Hululu hululu geliyoruz işte, daha nasıl geleyim? İbo. Dur bir yakın oynayayım.
Bu adam niye böyle düz vuruş atıyor amına? Ay ananı. Can verin.
Dur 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 dur.
Penta, penta.
Git yakala Mehmet. Dal dümdüz koş. Yakala o çocuğu, getir bana.
Kaçtı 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 kaçtı.
Bu arada
Yakalayın o çocuğu bana. Yakalayın. Saldırın.
Kalkan var, çekemiyorum.
Yes!
helal.
Penta.
Helal.
Güzel.
Mikro işlemciden bu kadar yüksek alsan sevinmez olmuş.
<laughs> Bence de sevmezdim. Stunladım, çek. Kuleye mi? Kuleye mi?
Güzel. Bir base.
Oy ananı sikeyim, canından meşe geçti. <laughs> Kanka görülüyordun, haberin yok amına koyayım.
Ben Ejder'e gidene kadar Ejder yok oluyor.
Bunu biliyorum.
4K canı vardı amına.
Aa, bu buradan nasıl çıkabilir? Nasıl kaçtım lan öyle, gördün mü hızı? <laughs> Nasıl paytakladım oradan, gördün mü?
Sınavda istediğin soru çıkmamıştır. Bu soru nasıl buradan çıkabilir?
<laughs> Bu soru nasıl geldi? Sen bilirsin.
Hem Ben Blitz miyim?
Ya şimdi ne alakası var kardeşim?
<laughs> Ben Blitz miyim?
Kanka Gromp 59 can veriyor kanka. 59 can diyor.
Agresif oyna, sen Blitz'sin.
Sen bilirsin, kendine gel.
Oyna oyna.
Yerini bileceksin.
Oyna, 2 level mi oyna?
Ben o zaman. Aa.
Vur ona vur. Helal. Helal lan.
Bir. Dön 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 dön.
Ne oluyor?
Ay helal çevireceğiz diyor Zed. Döverim ben bunu. Aa dur. Etkili girelim. Dayanın. Dayanın aslanlarım. Öldü. İkisi de öldü net. Ben olsam ölürdüm.
Uy.
Uy, ah be Svin or.
Neye öldüm? Görmedim ki ne öldüm.
Yeter yeter kanka yeter. Vallahi yeter. Aa, lütfen kanka, Allah kahretsin kanka.
Allah da kahretsin. Öldür onu. Onu öldüremezsin ki sen. Oğlum Q'yunu erken atsan.
Lan bu kim?
Kaç W W yaşarsın yaşarsın.
Yok yok. Allah belası.
Öyle. Hayır. Hadi lan oradan.
Ne oluyor oğlum? Karıyı yolladım bırakıyorum, çok iyi. Yuh ayı. Ya, kalıcı can. Böyle şey mi olur amına koyayım, ver. Dedim ben, ne diyorsun kanka? Bunlar neye göre çıkıyor? Kimya izlerinde çıkıyormuş. Alo.
Panki.
Buraya geleceksin delikanlı.
Ulti atmayayım onun kafasına bak.
Oh! <laughs> Sion artı 450 acemi cana sahiptir. Olur. <laughs> Nedenini söylememiş amına koyayım.
<laughs> Kabul edeceksin.
<laughs> Tamam abi, o zaman öyle olabilir. Tamam, artı 450 mi? Eyvallah. 74 oldu. 74 oldu.
Problem var mı?
Yok asla. Bak.
Sana geliyorlar, ben de geliyorum. Ben de geliyorum.
Yetişir misin? Aa.
Ulti atacağım. Evet.
Dur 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 dur. Kaç kaç kaç. Mithat Paşa.
<laughs> Bir tat peşi.
<laughs>
Orman dönemiyorum bu botla yüzünden. Gitmiyorum bir de.
Onu sikeyim ya. <laughs> 4-1 ya. Ben ne güzel eğlendiğim oyunlar niye böyle oluyor? Boz! Oh. Neyse, komikti, videoya çıkalım.
No.
Koca bir hiçsin. Elinden gelen bu mu?
Amına kodum kardeş. Ha, midleymiş o. Eyvallah kardeşim. Geliyorum geliyorum geliyorum.
Tamam, oyalıyorum.
Nehire nehire.
Yapıyorum bir şeyler.
Burayı kısmak zorunda
Kulaklarım. Kısık halde dinlediğiniz için çok şanslı bir ortamdasınız şu an. Hoppa.
Sizin ananızı siktim.
Kaçarsam ne
Sen gel.
Patlarsa öldü. Burada da var.
Kanka ölüyorum.
Ölmüyorsun. Ya, araştırmanı öneririm.
<laughs> Araştırmanı.
Şimdi bak bakayım o Morgana'ya ne yapacak. İzliyor musun? Seyrettir burayı.
Diyeceğim.
Allah da beni kahretsin. Allah da beni kahretsin.
<laughs> Allah'ından bu. Aslan sürüsünün başına dönmeli.
Ben lazım.
Ben gidiyorum. İrelia'ya da farm farkı atmışım.
Ben bir yerden...
Bir kontrol et istersen.
Oh my god. <laughs>
<laughs> Sen kimsin ama? Sen de bir tane.
Şu Lux ölsün.
Bu gelen kim? Amına koyayım. Bu gelen kim? Oh, hepsini doşladım, hepsini topladım.
Oo. Aa. Çıktım ben. Ben çıktım. Ben indim.
Hepsini yiyeceğim. Hepsini yiyeceğim. <laughs>
Yancısı gelsin, ben onu çekeceğim buraya.
Çek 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 köt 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 adamsın adamsın adamsın.
Ha aptal.
Geldi geldi geldi, ye bunu ye bunu ye bunu ye bunu, yedim onu.
Kilo aldın amına koyayım.
Gelmem bu arada.
Lan çek amına koyayım lan.
Vay sen mi geleceksin bana?
Yok.
İkisinde flash yok bot lane. Bu kim amına? Bunu kesme olasılığım kaç beyler?
Hangisi o?
Zor gibi.
Kanka tutuştur ne ya?
<laughs> Sıfatı çocuğu.
Kim bu ama?
<laughs> Dur jungle geçeyim.
Oo! Canına bile bakmadım adamın.
CTR sağla.
Oo senin hızlandırmandan ben de mi faydalanıyorum lan?
Bunlar kim oğlum?
Blitzcrank, Blitzcrank.
Aa.
O ne kanka?
Bunlar alışırsın. <laughs> Biri atlıyordu orada, gördünüz mü onu?
Bak şimdi canım nasıl olacak izle.
Kanka bir baktım 1200 kule vurdu iki tane.
Ya senin götün.
Oh çaldı ya.
Kule vuruyor. Hah, vurmuyormuş.
<laughs> Kule bana vuruyor.
Aa vuruyor. Oğlum tık etti biliyor musun? Sesi geldi ama. <laughs>
Ama bak Morgana.
Morgana Range.
Oğlum o şarla nasıl dojladın onu?
Oğlum o değdi lan.
<laughs> Ben dojlarım.
<laughs> Kanka onu dojlamadı gibi ya. <laughs>
Bunlar FF'lerine ona şaşırıyorum. Normalde verirlerdi.
Bu ne amına koyayım?
Normalde vermeleri lazım.
<laughs> Bir tane konuşan yok. Adam botlarla oynuyor.
Aa ultimi.
Blue alıyorum.
Al ben red alıyorum.
Ben de red alıyorum.
Allah belanı aram olsun
Uf paraya bak.
<laughs>
hepiniz amına.
Kanka ben de bir kuşlar alıyorum. <laughs>
Lan dur.
Oğlum karşınınkini aldı olmuş.
İşte.
Şu aradan birini artık çekeyim ama.
Ekmek tekten bu köyler.
Bunun 5 saatlik QSS'i oldu zaten.
<laughs>
Ay çalışmaktan iyidir diyor.
Üniversitede okuyorum oğlum şu anda.
Ben üniversite okumayacağım.
Kinlenmiş okula. <laughs> Ben daha bir şey okumam.
<laughs>
Ben biraz daha çürütmeye oynuyorum.
Shaco Tahm Kench benzerliği nereden geliyor kanka?
Gayet Müslüman. Kendine bak amına kodumun ateist.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Oo, herkes çıksın odadan.
Yapma gidesim geliyor.
Herkes çıksın odadan böyle. <laughs>
Karasatım var ki üstünde, ben seni kovalarım. Rengar gelsin istiyorsa.
Silk
Aldı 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 aldı.
Ayakkabım var, ayakkabım var, ayakkabım var.
Oh.
Bu kadar baba.
Al kuleye.
20 kill var onun da.
Yani yine de sana nor vermeyeceğim.
<laughs> Yine de sana var. <laughs>
Daha reset alamadım lan.
Tut arkasındayım, onun arkasında.
3000 parayla geziyor.
Neye uğradığını şaşıracak şimdi ben.
Alma ya reset ne alaka?
Onları sikeyim. <laughs> Bu kim bu?
Allahu Ekber. <laughs> Kaç tane ulti yedim lan ben?
Adam değişti mi?
<laughs> Bu adam da istemiydi. <laughs> Patladı mı?